Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İbn-i Mace hadislerini ikinci dersi olarak okuyoruz. Kelime kelime. Rabbime hamdolsun. iki bin bin dokuz yüz doksan sekizden beri Mısır'da Ali Cuma Hoca'dan Ezher bittikten sonra Ali Cuma Hoca'dan beş yıl, Doktor Yusri'den iki üç yıl, Doktor Rıfat Fevzi'den bir yıl, Doktor Muhammed Avad Menkuş iki yıl, iki buçuk yıl hadis okumalarını yaptık. Allah kendilerinden razı olsun. Ee, elhamdülillah nasip etti Rabbim on bir kere hatmetmeyi, Kütüb-i Sitte'yi hatmetmeyi nasip eyledi. Hocalarımdan da Allah razı olsun. Bizleri dinlediler, bizlere katlandılar. Kelime kelime İnşallah İbn-i Mace'yi kelime kelime sizlere okuyacağız. Bu hatimlerle beraber on birinci olacak inşallah. Tabi hala da eksiyiz. Ee, isteriz ki e, daha güzel bir e, ortamda, daha güzel şekilde hadisleri anlatayım ama şu andaki şartlar bu kadar. Rabbim muvaffak eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena vahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbn-i Mace hadisleri ikinci ders. yirminci hadis. Haddetena Muhammed ibn Beşan, haddetena Yahya ibn Sa'id an Şubete, an Amr ibn Murrete, an Ebil Buhturi, an Ebi Abdurrahman Sülemi, an Ali ibn Ebi Talib'in kal. Hazreti Ali, İzâ haddestukum an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisin. Ben size Hazreti Ali Resulullah'tan bir hadis rivayet ettiğimde fezannu bihi, inanırım ki ellezî huve, o ehvenu, daha uygundur size. Ve ehdahu, kalbinize daha hidayete yakındır. Ve etkahu, sizi takvaya götürmede daha yakındır. yirmi bir. Haddetena Ali ibnül Münzir, haddetena Muhammed ibnül Fudayli, haddetena el-Makburi an ceddi, an Ebi Hureyre'te, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Le a'rifenne, hiç kimseyi görmeyeyim diyor Ebu Hureyre. Ma yuhadditü ahadukum anni el hadise. Benden bir hadis rivayet edecek. Ve huve müttekun ala ereketi. Koltuğuna yakla yaslanmış keyifli keyifli. Yani hiç emek sarf etmeden, hadis ilmine, hadis usulüne, hadis kitaplarının tamamına vakıf olmadan. Feyekulu diyecektir, İkra'ul Kur'an. Sen Kur'an oku. Ma kîle min kavlil hasen. Yani sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı. Zaten onda hiçbir şüphe yoktur. Yani sen hadisleri boş ver anlamında. Sadece Kur'an oku demesin, böyle bir şey yapmasın. Fene kultu, halbuki ben bu hadisleri toparlamak için çok emek verdim diyor Ebu Hureyre. yirmi iki.
Haddetena Muhammed ibn Abbad ibn Adem haddetena Ebi an Şu'bete an Muhammed ibn Amr'in an Ebi Selemete an Ebi Hureyre'te ha. Hadis tahvil ediyor. Yani başka bir ravi yoluna intikal ediyor. Ve haddetena Hennad ibn Seri haddetena Abdet ibn Süleyman haddetena Muhammed ibn Amr'in an Ebi Selemete an Ebi Hureyre'te kal lirracülin adam ya İbni Ahi, adamın birine diyor ki er, ey yeğenim Ebu Hureyre, İzâ haddestüke an Resulillahi, ben size bir hadis, Efendimiz'den bir hadis rivayet ettiğimde hadisen bir hadis felâ tadribu lehul emsal, onu karşılaştırma yapma. Yani hadis duyduğunda kalbine aklına yatıyorsa dinlersin. Eğer biliyorsan kaynaklarını, kaynakları Türkçe'de de Arapçada da vardır. Bakarsın durumuna göre bilen bir alime de müracaat edebilirsin. Veya da ilahiyatlara da müracaat edebilirsin. Bu hadis hakkında hadisi bilirsin. Ama kendi kafana göre yorum yapma. Kale Ebu'l Hasan haddetena Yahya ibn Abdullah el-Kerabisiyyü haddetena Ali ibn el-Ca'di an Şubete an Abd an Amr ibn Murrete misle hadisi Ali radıyallahu anh. Yani yukarıdaki hadisi Hazreti Ali radıyallahu anh hadisinin aynısı. üç. Ettevakki anil hadisi an Resulullah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet ederken çok dikkatli olmak. yirmi üç. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Muad ibn Muad an İbn Avn haddetena Müslim ibn Batin an İbrahim et-Teymi an ebihi an Amr ibn Amr ibn Meymun. Amr ibn Meymun getiriyor hadisi. Kal ma ahta'ani, hiçbir zaman kaçırmadım Ebi Mes'udin İbn Mesud'dan aşiyete hamisin, perşembe akşamları Küfe'de veya Medine'de yaptığı hadis derslerinde hiç kaçırmazdım. İlla eteytu, mutlaka o hadis derslerinde bulunurdum. Kale fema semi'tu yekulu, İbn Mesud'un hiç böyle dediğini duymadım. Lişeyin kat asla. Kale Resulullah dediğini hiç duymadım. Felemma kâne zâte aşiyetin, bir akşam dersinde hadis okurken kale Resulullah dedi. Kale fenekese, boş, boy, başını boynunu eğdi. Kale fenazartu ileyhi, ben İbn Mesud'a baktım. Fehuve kaimun, başladı muhallilun izara kamisihi, gömleğinin yakalarını açmaya başladı. Boynunu eğdi. Kale Resulullah dedi. Kale fenek, evet. Kadir ver iğrevrevet aynahu, gözyaşlarına boğulmuş. Yani kale Resulullah dediği için başını eğdi ve ağlamaya başladı İbn Mesud. Ve entefakat evdacehu, damarları şişmeye başladı. Kale evdune zalike, yani bu hadisin benzeri ev fevka zalike, yani bu manada veyahut da bunun daha güzelinden Resulullah söylerdi. Ben nasıl kale Resulullah dedim diye İbn Mesud ağlamaya başladı.
Ev kariben min zalike veya buna yakın bir hadis sözde. Ev şebiyen ve zalike ve la bidalike veya bunun benzeri bir sözde. Yani ben Resulullah'ın sözüne benzetemem anlamında kullanılıyor. Haddetena yirmi dört. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete, haddetena Muad ibn Muad, Ali ibn Avn, an Muhammed ibn Sirin'e kal. Kâne Enes ibn Malik, Enes ibn Malik izâ haddete an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisen, bir hadis rivayet ettiğinde feferaga minhu, onu ayırırdı minhu kal ev kema kâle Resulullah. Yani kâle Resulullah değil de Resulullah'a benzer söz anlamında kullanılıyor. Yani direkt kâle Resulullah demekten çekiniliyor. Çünkü görüyoruz ki Ebu Bekir radıyallahu anh'dan bize gelen hadislerin sayısı kırka varmıyor. Ömer radıyallahu anh'dan gelen hadislerin sayısı dört yüze varmıyor. Hazreti Ali'den gelen hadislerin sayısı yedi yüze varmıyor. Yani kâle Resulullah demek çok zor bir şey. Bakma biz böyle okuyoruz ama ilim serdetmek için, ilim ta, e, elde etmek için bunu şey yapıyoruz. O, o ilm, ona, onlara vakıf olmak sahabenin işi. Rabbim bizlere şefaatlerine nail eylesin. yirmi beş. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete, haddetena Gunderun an Şu'bete ha. Ve haddetena Muhammed bin Beşer, haddetena Abdurrahman ibn Mehdi'in, haddetena Şu'betu an Amr ibn Meymu, Amr ibn Murrete an Abdurrahman ibn Ebi Leyla kal. Kulna li Zeyd ibn Erkam'a, biz Zeyd ibn Erkam'la beraberdik. Haddisina an Resulullah, bize peygamberden hadis anlatır mısın dedi. Kale kebirna, ben yaşlandım dedi Zeyd ibn Erkam. Ve nesina, unutkanlık başladı. Vel hadisü an Resulullah şedidun. Resulullah'tan hadis söylemek öyle kolay bir şey değildir, ağır şeydir dedi. yirmi altı. Haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Nümeyrin, haddetena Ebu Nadr an Şubete an Abdullah ibn Ebi Seferi. Kale semi'tu Şa'biyyü, Şa'bi'den işittim. Yekulu, calestu İbni Ömer seneten. İbni Ömer'le bir zaman oturdum. Buradaki seneden maksat bir zaman. Fema semi'tu, ondan işitmedim, yuhadditü derken an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem şeyen, peygamberden bir hadis söylerken işitmedim. Yani bu çokluktan maksat, seneden maksat epey bir zaman. Yani sahabiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis zikrederken çok dikkatli olurlardı. yirmi yedi. Haddetena Abbas ibn Abdülaziz el-Amberi, haddetena Abdurrezzak enbana Ma'murun an İbn Tavus an Ebihi. Kale semi'tu İbn Abbas, İbn Abbas'tan işittim. Yekulu innema kunna nahfazul hadis. Biz hadis ezberlerdik. Vel hadisü yuhfazu. Hadis de ezberlenirdi. An Resulillah. Fe emma izâ rekibtumus sabe. Şimdi bakıyorum ki hırçın develer, yani kötü insanlara bu hadis yükleniliyor, öğretiliyor. Ve zelule, basit insanlara öğretiliyor. Feheyhat, bu hadisin durumu ne olacak?
Yani hadis ilmini sevene, Resulullah'ı sevene, Allah aşık o Allah'a aşıklarına, Allah'a düşkün olanlara öğretilmesi lazım. Yoksa ilim öğretiyorum diye hadis ilmini öğretmek, herkese öğretmek iyi bir şey değildir. Seçmek lazım. Hadis hocalarımız bizi seçerdi. Çoğu derslere gelmezlerdi. Bakarlardı hala gelmeye ısrar edenler var mı? Bunlara ders okurlardı. Haddetena Ahmed ibn Abdete, haddetena Hammad ibn Zeydin, an Mücalidin, an Şabiye, an Kurezet ibn Ka'bin, kale ba'atena Ömer ibn Hattab. Hazreti Ömer bizi yolcu etti. İlel Küfeti, Küfe'ye. Ve şeyyi'ana, bizi yola koydu. Yani giden kervanla beraber, orduyla beraber yola girdi. Femeşiye ma'ana, bizimle beraber yürüdü. İlâ mevdi'in, bir yere kadar ki yukalu lehu sırar, sırar bölgesi. Fekale, Hazreti Ömer dedi ki etedrûne lima meşitu ma'akum, sizinle beraber niçin yürüdüm anladınız mı? Kale kulna li hakkı suhbeti Resulullah. Resulullah'ın dostu, arkadaşı olduğumuz için olabilir. Ve li hakkıl ensar veyahut da ensar olduğumuz için olabilir. Kale lakinni meşitu ma'akum, fakat ben sizle yürüyorum li hadisin, bir size hadis anlatmak için. Erettu en uhaddisekum bihi, onu size anlatayım. Fe erettu en tahfazuhu, onu iyi belleyin. Lil memşaye, yürürken piyadelerle beraber. Ma'akum, sizlerle beraber. İzâ tekaddemû alâ kavmin, siz bir kavme gideceksiniz. Lil Kur'ani, onlar Kur'an'ı özlemişler. Fi sudurim, kalplerinde. Hum him hezizun ke hezizil mercel. Yani İslam aşığı, iman aşığı, tencere gibi kaynıyor imanları. Feyzâ ra'evkum, onlar sizi görmek için meddu ileykum a'nakum, sizlere boyunlarını uzatacaklar. Yani sizi görebilmeye çalışacaklar. Ve kalu, diyecekler ki ashab-ı Muhammed, bunlar Muhammed'in arkadaşları. Feakilû er-rivayete, onlara rivayetleri yani hadisleri anlatın an Resulillahi ve ene şerikukum, ben de sizle beraber bu sevaba nail olayım. yirmi dokuz. Haddetena Muhammed ibn Beşan, haddetena Abdurrahman, haddetena Hammad ibn Zeydin, an Yahya ibn Saidin, an Saib ibn Yezide kale sahibtu Sa'd ibn Malik'in. Sa'd ibn Malik'le beraber oldum minel Medineti ilel Mekke, Mekke'den Medine, yani bir haftalık süre yolculukta Ma fema semi'tuhu yuhaddisu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberden bir hadis, bir hadisin vahidin, bir hadis bile rivayet ettiğini duymadım. Yani peygamberden hadis rivayet etmek çok zor şey.
Bab dört. Et-taglizu fi't-taammudil kizbi ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hadis uydurmanın vebali, günahı ve cezası. otuz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Süveyd ibn Sa'idin ve Abdullah ibn Amir ibn Zurarete ve İsmail ibn Musa kalu haddetena Şerikun an Simakin an Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mes'udin an ebihi kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye, kim yalan söylerse benim üzerime müteammiden bilerek. Müteammiden kelimesini Buhari'nin hocası Yahya diyor ki müteammiden kelimesi kelimenin, yani men kezebe aleyye felyetebevve mek'adehu minen nar asıl hadis, müteammiden kelimesi de sonradan sokuldu. Yani bilerek. Hiç Resulullah'a bilerek yalan söylenir mi? Hadis böyle geliyor. Tabi duyanlar buranı, yani bu eklemeyi duyanlar öyle ezberlemişler. Men kezebe aleyye müteammiden, kim kasten Resulullah'a yalan söylerse felletebevve mek'adehu minennar, felletebevve hazırlasın mek'adehu yerini minennar cehennemdeki. otuz bir. Haddetena Abdullah ibn Amir ibn Zurarete İsmail ibn Musa kâle haddetena Şerikun an an Mensurin an Rebi ibn Hiraşin an Aliyin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tükezzibu aleyye, bana yalan, benim üzerime yalan söylemeyin. Fe innel kizbe aleyye, benim üzerime yalan söylemek, ben söyledim diye Resulullah sözü diye yülecünler insanı cehenneme sokar. Rabbim muhafaza eylesin. otuz iki. Haddetena Muhammed ibn Rumhul Mısriyyü haddetena Leys ibn Sa'id Sa'din an İbn Şihabin an Enes ibn Malik'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kedebe aleyye, kim yalan söylerse hasibtuhu, yani zannediyorum ki diyor bu kelimeyi sonradan koydular. Müteammiden kelimesini. Müteammiden felletebeve hazırlasın mek'adehu minennar, cehennemdeki yerini hazırlasın. otuz üç. Haddetena Ebu Haysemete Zürar ibnül Harbin haddetena Hüşeymun an Ebi Zübeyri an Cabirin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kedebe aleyye müteammiden, kim benim yerime bana, benim adıma yalan söylerse müteammiden kasten felletebeve hazırlasın mek'adehu yerini minennari cehennemdeki. otuz dört. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Muhammed ibn Bişrin an Muhammed ibn Amrin an Ebi Selemete an Ebi Hureyre'te kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tekavvele aleyye ma lem ekul, benim söylemediğim sözü benim adıma söyleyen felletebevve hazırlasın mek'adehu yerini minennar cehennemdeki. otuz beş. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Yahya ibn Ya'la et-Teymiye an Muhammed ibn İshaka an Ma'bed ibn Ka'bin an Ebi Katadete semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul.
Ala hadel minber, bu minberde İyyâkum ve ketretil hadis, çok hadis rivayet etmekten sakının. Anni benden. Femen kâle aleyye, kim benim adıma bir hadis rivayet edecekse fellekul hakkan, tam doğruyu söylesin. Ev sıdkan, tam inanarak söylesin. Ve men tekavvele aleyye mâ lem ekul, kim benim söylemediğim sözü benim adıma söylerse felletebevvek makadehu minen nar, cehennemdeki yerini hazırlasın. otuz altı. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Muhammed ibn Beşar kâle haddetena Gundar an Muhammed ibn Cafer'in haddetena Şu'bete an Cami ibn Şeddadin Ebi Sahrete an Amir ibn Abdillah ibn Zübeyir an ebihi kâl Kultu li Zübeyir ibn Avvam, Zübeyir ibn Avvam'a sorduk. Ma li la esma'uke, ne oluyor? Niçin biz senden duymuyoruz? Tuhaddütü an Resulullah, hadis rivayet ettiğini. Kema esma'u İbni Mesud, İbni Mesud gibi rivayet etmiyorsun. Ve fulan Ebu Hureyre gibi. Ve fulan şunlar gibi, şunlar gibi, fulan şunlar gibi, şunlar gibi rivayet etmiyorsun. Gale Zübeyir İbni Avvam diyor ki inni le mufarik munduz eslemtu, Resulullah'tan ben Müslüman olduğumdan beri hiç ayrılmadım. Velakinni fakat semi'tu minhu, ondan işittim sallallahu aleyhi ve sellem'den kelimeten bir söz ki yekulu diyor men kezebe aleyye müteammiden, kim benim yerime bir yalan söylerse, hadis uydurursa felletebevve mek'adehu minen nar, cehennemdeki yerini hazırlasın. otuz yedi. Haddesena Süveyd ibn Sa'idin Haddesena Ali ibn Mes Mushirin an Mutarifin an Atiyete an Ebi Sa'idin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye müteammiden, kim benim yerime yalan hadis uydurursa felletebeve mek'adehu minen nar, cehennemdeki yerini hazırlasın. Bab Men haddese an Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hadisen, kim peygamberin yerine bir söz uydurursa ve huve yara ennehu kizbun, yalan olduğunu bildiği halde, yani Resulullah'tan bu hadisi duymamış veyahut da bu hadisi okumamış veyahut da hadis ravileri bu hadisi rivayet etmemiş. Bu da bunda bir yalan şüphesi olduğunu da hissediyor ve bu hadisi rivayet ederse. otuz sekiz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete Haddetena Ali ibn Haşim'in an, an İbni Ebi Leyla anil Hakim an Abdurrahman İbni Ebi Leyla an Ali'in an Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal men haddete anni hadisen, kim benden bir hadis rivayet eder ve huve yara ennehu kezibun, onda bir yalan hissediyor. Bu hadis yalan olabilir. Fehuve ahadül kâzibin, böyle olduğunu bildiği halde rivayet ederse o da yalancılardan, o iki yalancıdan bir tanesidir. Birinci uyduran duyduğu kişiden, bir de kendisi o yalanı rivayet ettiği için.
Haddetena Ebu otuz dokuz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete kâle haddetena Vekûn ha ve haddetena Muhammed ibn Beşşar haddetena Muhammed ibn Cafer'in kâle. Kâle dedi. Yani bu ravi, bu rivayeti iki kişi rivayet etti. Muhammed İbni Beşşar ve Muhammed İbni Cafer. Haddetena Şu'betu anil Hakim an Abdurrahman İbni Ebi Leyla an Semüret İbni Cündüb'ün an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men haddete anni hadisen, kim benden bir hadis rivayet eder ve huve yara ennehu kezibun, onda yalan olduğunu görüyor. Fe huve ahadül kâzibeyni, iki yalancıdan biridir. O yalan olduğunu bile bile söylerse. kırk. Haddetena Osman İbni Ebi Şeybete haddetena Muhammed İbni Fudayl anil A'meş anil Hakim an Abdurrahman İbni Ebi Leyla an Ali an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men reva anni hadisen, kim benden bir hadis rivayet eder ve huve yara ennehu kezibun, onda bir yalan olduğunu hissederse fehuve ahadül kâzibin, öyle naklederse o da yalancılardan bir tanesidir. Haddetena Muhammed ibn Abdullah enbâna Hasan ibn Musa el-Eşyebu an Şu'bete misli hadis Semuret ibn Cündüb. Yani yukarıdaki hadisin aynısı. kırk bir. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Vekûn an Süfyane an Habib ibn Ebi Thabit'in an Meymun ibn Ebi Şebibin anil Mughire ibn Şu'bete kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men haddete anni bi hadisin, kim benden bir hadis rivayet eder ve huve yara ennehu kezibun, onda bir yalan olduğunu hisseder ve huve ahadül kâzibin, öyle rivayet ederse o da yalancılardan bir tanesidir. Sadakallahu lazim. Ee, hadisleri bildiğimiz kadar, okuduğumuz kadar okuyoruz. Rabbim elhamdülillah nasip etti. Böyle kelime kelime okumaya devam edeceğiz. İnşallah Rabbim nasip ederse Kütüb-i Sitte'yi tamamını okumak isterim. Elhamdülillah Rabbim bizlere nasip etti. on kere, on bir kere okuduk. Hatim ettik Kütüb-i Sitte'yi. Sizlere de inşallah kelime kelime okuruz. Siz de elinizdeki kitaplardan, Türkçeleri de var. Türkçelerini de karşılaştırarak bizim okuduklarımızdan hariç siz de tekrar bunları kendiniz okursanız mana kalbinize tamamen yerleşir. Rabbim hepinizi, hepimizi muvaffak eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun. Allahu alem.